Seninle bugün bir deney yapalım mı? Bu şişeyle yapacağız ha.
Evet. Evet.
Tamam mı? Koş. Hadi mutfağa gitmemiz lazım. Su doldurmamız lazım buna. Koş koş. Dur bakalım, dur bakalım. Şimdi bunun kapağını açar mısın bir dakika?
Tamam.
Aç bakalım.
Açamıyorsun.
Ben açamadım. Tek elimle açamadım. Ver babana. Ver babaya. Ver bakalım. Onun için şimdi az bir şey su doldurmamız lazım, tamam mı? Şöyle az bir şey açayım.
Çok doğru.
Yok, az doldurmamız lazım.
Hayır.
Şöyle. Ama az doldurmamız lazım. Deneyimiz yoksa olmaz. Bakalım. Birazcık daha katalım. Şöyle yeter. Bu suyu kapatalım. Ver kapağını bana. Kapağını ver. Tamam, bunu da bir takalım önce. Tamam, kapattık. Şimdi gel bakalım. Gidelim içeride yapalım bunu. Tamam mı? Geç bakalım içeri. Geç bakalım. Geç buraya. Şimdi nasıl biliyor musun bu deneyimizi Ömer? Şimdi bunu böyle atacağım ben. Tamam mı? Böyle havada durdurmaya çalışacağız bunu. Ben bunu TikTok'ta gördüm. TikTok deneyleri. Hadi atıyorum. Attım. Abo, yapamadım ya. Sen yap bakalım. At bakalım. Böyle atacaksın, duracak. Yani havada durdurmaya çalışacağız onu. Olmadı ya. Niye? Biz mi attım? Abo, yine olmadı. Sen de yap bakalım. Hadi be, az kalmıştı, gördün mü? Bir daha. Bakalım. Abi bir, bir daha dene, bir daha hızlı dene. Hızlı dene. Bakalım olacak mı? Ay, çok az kaldı. Bak çok az kaldı, gördün mü? Hadi bir daha. Yapacağız. Yaptık. Hadi <laughs> ters oldu ya. Ver bir tane de ben deneyeyim. Ver bir daha mı? Hadi dene. Dene bakalım. <laughs> Üstüne attın ama sen. Ver bana. Ve bir tane sen dene, bir tane ben deneyeyim. Olmadı. Ben atacağım. Bak şimdi. Ben yapacağım bu sefer bence. Attım. Hadi be. Ya neden durduramıyoruz biz? Yoksa bu hi-, bu deney gerçek değil mi acaba Ömer?
Gerçek.
Gerçek mi?
Evet.
Hadi o zaman yap ya. Bari sen yap.
İki, üç.
Üç. Aa, olmadı. Ben yapacağım bu sefer. Bu sefer olacak bence.
Boza durdurmadın.
Fazla doldurmadın mı?
Evet.
Acaba ondan mı?
Evet.
Dur bir tane daha deneyeyim. Aa, olmadı ya. Neden olmuyor? Bir daha, bir tane daha deneyeyim. Bir tane daha deneyeyim. Hoppa. Aa, durdurdum, gördün mü? Aferin, çak. Çak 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 çak. Aferin. Şimdi sıra sende. Sıra sende. Hadi. Aa, olmadı ya. Hızlı çevirmen lazım. Hızlı. Hızlı çevirmen lazım. Evet. Evet. Çevir, at bakayım. Aa, aa, olmadı. Bir daha ben atacağım. Bakalım olacak. Hoppa. Aa, yine olmadı ya. Sen yap bakalım.
Aa, olmadı yine. Sen yapamıyorsun ya. Ben yaptım ama gördün mü? Ha, olmadı yine. <laughs> Olmadı. Ama sen hızlatmıyorsun ki. Ver bana, ben sana göstereyim. Hadi. Hayır olmadı bak. Bak şimdi. Bu sefer ben yapayım mı? Attım. Ay ben de yapamadım. Yapacağım. Bu sefer yapacağım bak. Bak bak bak. Hop. Aa, bu yine olmadı ya. Bir tane yapabildik sadece.
Bir de bu, bu da da yapar.
Nerede?
Bu da da.
Tamam yap bakalım.
Bu da.
Orada mı yapacaksın? Tamam hadi yap. Hadi bakalım. Ya, ama sen atmıyorsun ki, çevirmen lazım onu. Böyle çevirmen lazım onu.
Böyle.
Evet, hızlı atman lazım. <laughs> Öyle değil, ver göstereyim sana. Ver. Ver bak şimdi bak. Bak bu sefer ben nasıl yapacağım bak.
Böyle.
Bak şimdi iyi izle. İyi izle. Attım. Hadi be, az kalmıştı gördün mü, gel.
No.
Hadi sen de sen de.
Bang.
Hadi koltuğun üstüne çık, koltuğun üstünden at bakalım olacak mı?
Olmadı.
Olmaz mı oradan? Hadi ya bir dene. Koltuğun orada değil değil. Koltuğun üzerinden yere at. Yere düşsün. Belki oradan olur. Yap bakalım. Aa yine olmadı ya. Ben yapacağım bu sefer ya. Bak. Bak bak iyi izle. Hop. Hadi be, çok az kalmıştı gördün mü? Yapamadık ama ya. Neyse ya. Biz bunu yapamadık. En iyisi başka deneylere. Değil mi?
Evet.
Başka deneyler yaparız. Biz bu biz bunu çok yapamadık.
Evet. Ben Bursa'da giyeceğim. Sonra çizdim beni.
Tamam ya. Bunu yapamadık ama değil mi?
Sonra
Neyi sonra?
bunu gideyim.
Nereye götürüyorsun?
Sonra dedim.
Dur dur bir dakika gelmesin. Şuraya aynı yerine geçer misin? Bir şey söyleyeceğiz daha. Geç oraya. Geç geç. De ki arkadaşlar biz bunu yapamadık.
Arkadaşlar bunu yapamadık.
Biz bunu yapamadık. Ama başka videolar, başka deneyler yapacağız. Sözde.
Düz.
Söz başka deneyler yapacağız. Bay bay arkadaşlar.
Baba.
Bay bay.
Baba.